TVR Havacılık uzay çalışmalarına devam eder. Kasabalıya tanıtım yaparken beklemedikleri bir tepkiyle karşılaşırlar. Başta Kazım olmak üzere kasabalı TVR'ye neden tepki gösterecektir? Kasabada uzaylı dedikoduları ayyuka çıkar. Kasabalı TVR'yi suçlar. Amcaoğulları uzaylı meselesiyle ilgili ne yapacaktır? Çetin, yeni nişanlı dönemini büyük bir heyecanla geçirmektedir. Tekin, Çetin'in sürekli evlerinde olmasından rahatsız olur. Esra bu durumu Çetin'e nasıl söyleyecektir? Hüseyin kasabada yeni tip ağıt modeline geçer. Hüseyin'in yeni iş modeli başarılı olacak mıdır?